Herkese merhabalar. Hepiniz YouTube Gülümseten Marifetler kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kolaylıkla örebileceğiniz pratik bir örgü modeli yapımını paylaşmak istiyorum. Gerekli malzemelerim böyle yeşil bir ip kullandım ve kırmızı renk kullandım. Öncelikle yeşil rengimle başlıyorum. İplerim patiklik ipler. Patiklik ip kullandım. Tığ numarası olarak 2 numara 1.75 mm tığ kullandım. Öncelikle zincir çekerek başlıyorum. 6 adet zincirimi çektim. Baştaki zincirime batarak bunu bir yuvarlak haline getirdim. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Bu benim ilk trabzanım ve yuvarlağın içine batıyorum. İkinci trabzanımı yaptım. Tığıma ipimi doladım. Battım. 2 2 örerek ikili trabzan yaptım. Battım. İkili trabzan yaptım. Tığıma ipimi doladım. Yuvarlağın içine girdim. 2 ilmeği ördüm. 2 ilmeği ördüm. Bu şekilde devam ediyorum. Böyle toplam 12 adet trabzanım olacak. Baştaki 3 zincirimizi de trabzan olarak sayıyoruz. Böyle devam edelim. Evet, 12'ye tamamladım trabzanlarımı. Şöyle baştaki trabzanıma batarak ilmeği içinden geçirdim. 3 zincirimi çektim. Bir üst sıraya çıktım. Tığıma ipimi doladım. Zincirimin dibine batıyorum. Bakın çift yaptım bu şekilde. Bir sonraki trabzan tepesine batıp ikili trabzan yaptım. Aynı yere tekrar batıp ikili trabzan yaptım. Şöyle. Her bir trabzana iki tane ikili trabzan batıyoruz. Bu şekilde bir tane ikili trabzan, yanına tekrar bir tane daha. Her trabzana iki tane ikili trabzan batıyoruz ki trabzan sayımızı bu ikinci sıramızda iki katına çıkartacağız. Böyle devam edelim. Evet, yine sıramı tamamladım. Baştaki trabzanıma şu şekilde batarak ilmeği içinden geçirdim. Toplam trabzan sayımı ikinci sıramda 24'e çıkardım. 3 zincirle yine 3. sırama çıkıyorum. Yine zincirimin dibine batıyorum. Bunu çift yaptım. Bir sonraki trabzan tepesine batıyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Yine bütün trabzanların tepelerine çift batıyoruz.
Sıradaki trabzanın tepesine battım. İkili trabzan. Aynı yere tekrar batıyorum. İkili trabzan. Bütün trabzan tepelerine iki tane ikili trabzan batıyoruz. Böyle sırayı devam edelim. Üçüncü sıramda da yine ikili trabzan sayısını 48'e tamamladık. Şimdi burada 3 zincir çekerek 4. sırama geçiyorum. Tığıma ipimi doladım. Zincirimin yine dibine batıyorum. Bir sonraki trabzan tepesine değil. Dibine battım. Böyle iki tane yapmış oldum. Aynı yere 2 zincir çekiyorum. Tığıma ipimi doluyorum. Bir trabzan tepesi atlayıp bir sonrakine ikili trabzan yapıyorum. Aynı yere tekrar ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Tığıma ipimi doladım. Bir trabzan tepesi atlayıp bir sonrakine batıyorum. İkili trabzan. Aynı yere tekrar ikili trabzan. 2 zincir çekiyorum. Bir trabzan tepesi atlıyorum. Bir sonrakine ikili trabzan. Aynı yere tekrar ikili trabzan. 2 zincir. Bir trabzan tepesi atlıyorum. Bir sonrakine ikili trabzan. Aynı yere tekrar ikili trabzan. 2 zincir. Bir trabzan tepesi atlıyorum. Bir sonrakine ikili trabzan. Aynı yere bir tane daha ikili trabzan. 2 zincir. Böyle sıra sonuna kadar gidelim. Evet, sırayı tamamladım. Şöyle baştaki trabzana yine battım. 2 zincir çektim araya. Buraya da yine 2 zincirimi çekerek ipimi burada kesiyorum. Artık yeşil rengimle işimi bitirdim. Şöyle bakın, şu şekilde oldu. Görüntüsü bu şekilde. Şimdi herhangi bir yerden kırmızı rengimle başlıyorum. Şöyle kırmızı rengimi aldım. Aralarda iki zincir çekmiştik. Oraların herhangi birinden şöyle aradan batarak başladım. 3 zincirimi çektim. Ve 2 tane trabzan yapıyorum. Zincirimle birlikte zaten 3 tane olacaklar. 1, 2, 3 bu şekilde. 2 zincir çekiyorum. Bir sonraki araya girdim. 3 tane ikili trabzan yaptım. 2 zincir. Bir sonraki araya giriyorum.
3 tane ikili trabzan yaptım. 2 zincir, bir sonraki 2 zincirli araya giriyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde 2 zincir, bir sonraki 2 zincirli araya giriyorum. 3 tane ikili trabzan, 2 zincir. Böyle devam edeceğiz. Aralara üçer ikili trabzan dolduracağız. Aralarında 2 zincir olacak şekilde sırayı böyle tamamlayalım. Bu şekilde sıra tamamlandı. Bakın böyle. Bu şekilde katlanmış şekilde olacak. Şimdi şu ara yere girmek için ilmek kaydırıyoruz. Trabzan tepesine batıp şöyle içinden geçirdim. Buraya battım. İçinden geçirdim ve 2 zincirli boşluğa girdim. 3 zincirimi çektim. Yanına 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde 3 tane oldular. 2 zincir. Yine her bir boşluğa üçer ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle araya 2 zincir. Bir sonraki boşluğa giriyoruz. Böyle 11 tane yapalım. 2 zincir. Şu şekilde. 1, 2, 3 tane yaptık. Bunları 11'e tamamlayalım. Şimdi şöyle sayalım birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane yaptım. 11 taneden sonra şimdi 2 zincir çekelim. Şu arayı atlıyoruz. Bakın burayı atlıyorum. Buraya geçiyorum direkt. Şu kısmı atlayıp buraya geçtim. Buradan modele devam ediyorum. Buna dikkat edelim bakın. 11 tane yaptıktan sonra bu 12. arayı atladım. Bu tarafa geçtim. 3 tane ikili trabzanı yaptım. 2 zincir. Yine bütün aralara giriyorum. 2 zincir. Bir sonraki araya 3 tane ikili trabzan. Yine 11 tane yapana kadar devam edelim. Şu an 3 taneyi yaptık. 1, 2, 3. 11 tane olana kadar devam edelim. Evet, şimdi şu kısımdan sonra 11 tane yapacaktık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Burada atladığımız yer burası bizim köşemiz. Burası ilk köşe, burada ikinci köşe olacak. 11 taneyi yaptım. Şimdi burayı atlıyorum. Şu araya yapmadan 2 zincirimi çektim. Direkt buraya geliyorum.
Trabzanın tepesine batarak ilmeği içinden geçirdim. Sırayı tamamladım. Burası da bizim ikinci köşemiz oldu. Burayı da atladık. Şimdi şu ara yere girelim. İlmek kaydırarak şöyle buraya geldim. Yine 3 zincirimi çektim. Bu benim ilk trabzanım. 2 tane de ikili trabzan yapıyorum. 3 tane oldular. 2 zincir. Bir sonraki araya geçiyorum. 3 tane ikili trabzan, 2 zincir. Bir sonraki araya geçiyorum. 3 tane ikili trabzan, 2 zincir. Bir sonraki araya geçiyorum. 3 tane ikili trabzan, 2 zincir. Böyle bir sonraki köşeye kadar, şuraya kadar geliyorum. Şu araya kadar geliyorum, en sonuncu araya. Burada köşemiz var bakın. Köşeye geldim. En son araya da 3 tane ikili trabzanı yaptım. 2 zincir çektim. Şurası bizim köşemiz. Şöyle belli zaten bakın atladığımız yer. Yine burayı, şu arayı atlıyoruz. Köşedeki şuraya geçiyoruz. Buraya 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle görüntüsü bu şekilde olacak. Bakın böyle ikiye katlandığında böyle devam edeceğiz. Şu kısma geldiğimizde burayı yaptıktan sonra yine bu tarafa burayı atlayacağız. Onu yine birlikte yapalım bu sırayı tamamen. 2 zincir çekiyorum ve diğer köşeye kadar devam ediyorum. Aralara üçer trabzan yaparak bu şekilde. Tekrar örerek geldim. Diğer köşeme geldim. Burayı son araya 3 tane ikili trabzan, 2 zincirimi çektim. Şimdi burayı yine atlıyorum. Buradaki baştaki trabzanın tepesine battım. İlmek kaydırarak araya şuraya girdim. Bir sonraki sıraya, yani 4. sıraya geçtik. Böyle devam edeceğiz. Bir sonraki köşeye kadar gidiyoruz. Bir üst sıraya geçtik. Şimdi bu köşeye kadar geldiğimizde buraya 3 tane ikili trabzanımızı yapıp 2 zincir çekiyoruz. Şurayı atlayıp buraya geçiyoruz. Yine aynı şekilde diğer köşede de aynısını yapıyoruz. Böyle ilerleyerek gideceğiz. Şöyle daha önceden bir tanesini örmüştüm. Bakın böyle.
Çilek şeklinde görünümünde oluyor. Şöyle şu kenarlardan sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. sırada bitmiş. Bakın en son tepeye bir model kalıyor. Bu tarafta da aynı şekilde bir model, iki modelle bitiyor en son tepe noktası. Böyle örmeye devam edelim. Evet, bu şekilde örerek ilerledim. Bakın böyle çilek şeklinde bir görüntüsü oldu. Şöyle iki tarafı da aynı. Şimdi en son sırayı birlikte yapalım. Şöyle iki adet ikili trabzanımı yaptım. Zincirimle birlikte 3 tane oldular. Sonrasında 2 zincir çekiyorum. Burası bakın köşemiz. Köşeyi atlıyorum. Tam bu tarafa ikili trabzan yapıyorum. 3 tane. Bu bizim en son sıramızdı. 2 zincir, 3 tane ikili trabzanımı yaptım. Yine burası köşe. Köşeyi atlıyorum. Buradaki trabzan tepesine geldim. 1, 2 zincirimi çektim. Son sıramızdı. Son sıramızı da tamamlamış olduk. Şimdi ipimizi burada keselim. Şu şekilde tamamladık. Şimdi bu ipimizi şöyle gizleyebiliriz bu taraftan. Şöyle iç kısımlardan alarak gizleyelim. En son uç kısmını da keseriz. Şöyle tamamlamış olduk. Bir öncekini de önceden hazırlamıştım. İkisini de böyle tamamlamış olduk. Şimdi şöyle şu kısmına bir zincir çekeceğiz. İkisini birleştirmiş olacağız. Yeşil ipimi alıyorum. Şöyle tam ortadan denk gelecek şekilde battım. Zincir çekerek ilerliyorum. Şu ipimi de şöyle burada yürütüyorum.
Böyle ben zincir çekerek yaptım. Dilerseniz siz fıstık örgüyle de yapabilirsiniz. Şöyle istediğimiz uzunluğa gelene kadar böyle zincirimizi çekelim. Evet, zincirlerimi çektim. Bunu dilediğiniz uzunlukta çekebilirsiniz. Yine şöyle ortadan batarak sık iğne ile sabitliyorum. Şöyle. İpi de yine iç kısımdan şöyle çekelim. Bu şekilde tamamlamış olduk bakın. Gerçekten çok güzel. Kolay bir örgü modeli oldu. Elinizde kalan ipleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Böyle farklı renklerde de deneyebilirsiniz. Böyle. Gerçekten çok güzel oldu. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. İnşallah severek ve beğenerek sizler de benimle birlikte örersiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.